Hanımlar hepinize merhaba. Ceremony'den hangi ürünü tanıtırsam tanıtayım o gün içinde tükeniyor. Bu ürün de tam onlardan bir tanesi. İster pantolon takımı değil, ister eşofman takımı deyin, çok kullanışlı, inanılmaz tarz bir eşofman takımıyla geldim. Tunik ve pantolondan oluşuyor. Pantolonumuzun beli lastikli, önü dikişli, paçası büzgülü bir ürün. Tuniğimiz çok güzel bir detayları olan, önünde şöyle çiçekli çok güzel ip detayları var. Kapşonlu bir model, bol basic bir ürün. 1, 2, 3 beden şeklinde üzerimdeki bir bedendir. Birinci sınıf iki iplik pamuk kumaştır ürünümüz. 38'den 48'e kadar tercih edebilirsiniz. Tek renk seçeneğim var. Bu model asla kaçmaz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.